Yangın çıktığı zaman evde e, tabii hastaneye falan koşturmuşum. İtfaiye falan gelmiş, ambulans, polis, molis. Ondan sonra buraya şey gönderdiler artık, yardım gönderdiler. Her on beş günde bir geliyorlar.
Hı hı.
İlk öğrendiğim günden sonra bu üçüncü gelişleri. Evet, on beş günde bir temizliğimi yapıp gidiyorlar sağ olsunlar.
Hı hı. Peki.
E, çok güzel tabii ki, mutlu oluyorum. Bir de temizlik hastası olan bir insan için. E, yataktasınız sürekli, eviniz toz içinde, dağınık, kötü, kirli geliyor. E, bu sefer daha çok mutsuz oluyorsunuz ve huzursuz oluyorsunuz. E, temizlendiği zaman ben daha mutlu oluyorum, huzurlu oluyorum. Hastaneye gidiyorum mesela, yarın araba gelecek, araba verdiler, temin ediyorlar.
Geliyor.
Sıcak yemeğim geliyor her gün, her gün.
Oğlunuzla birlikte her gün geliyor mu?
Her gün geliyor, her gün, pazar dahil geliyor. Deniz Köken Bey'e binlerce kez teşekkür ediyorum. Hizmetlerinden dolayısıyla teşekkür ediyorum. İyi ki var. İyi ki var.
Tamam.
Pencereden çıkınca pervane çalıştırdım. Hep böyle üç tane minder böyle uyuyor. Yedilemedi ev.
İnternette kaç kişi başlayan sayım Ali nereden öğrendi? Onu Seyhan Hanım'dan mı?
Dilara.
Ha?
Dilara, Dilara da var.
Ne yok?
Yanlış anlama.
Dilara var mı abi?
Aha.
Başkan değil mi?
iki bin dokuz yüz lira yetiyor mu diyorsunuz? Hayır yetmiyor. Ben, ben merdiven siliyorum.
Yetmez abi.
Bütün bu pandemide hep o şekilde ekmek satarak öyle hayatımı devam ettirdim ama çok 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 zor geçiriyorum. Sadece belediye yardım etti. Allah razı olsun. iki bin dokuz yüz yirmi lira sadece kredi kartı.